Kahve makinesinin kullanımını anlatacağım. Çocuklarım bana, kızım hediye almış bunu. Fişe takıyorum. İşaret veriyor. Alıyorum makinenin haznesini. Şimdi bir fincan kahve yapacağım. Evet, kendime sade kahve yapacağım. Sade kahve yapacak olduğum için şeker koymadım. Şimdi bir fincan su koyacağız. Çeşmemizden su içiliyor. Çeşmeden koyuyorum suyumuzu. Evet. Şimdi suyumuzu da koyduk. Kahvemizi karıştıralım. Biraz karıştırıyorum. Şimdi bu makinede hem közde arkadaşlar, hem közde hem Türk kahvesi pişirme diye iki tane düğme var. Ben şimdi közdeye pişireceğim. Ya, Türk kahvesini pişireyim size. Kendim Türk kahvesi, evet. Makine çalışmaya başladı. Evet arkadaşlar. Makine bekliyoruz. 2 dakika kadar herhalde pişecek. Ha, düğmesine basmadım. Evet, közdeye bastım. Pardon. Düğmeye bastım, çalışmaya başladı. Kusura bakmayın. Evet, kahvem pişiyor. Düğmeye basmayınca tabii ki çalışmadı. Benim hatam. Közde pişmeye bastığım için közde pişecek bakalım. Evet, köz ışığı yanıyor. Böyle evlatlarım olduğu için gurur duyuyorum evlatlarımla. Hediye aldıkları için değil, her zaman saygılı ve sevgi duydukları için.
Evet, bu arada kahvemiz ışıklar eşliğinde tıkır tıkır sesini duyuyorsunuz kaynadığını. Evet. Tıkırdamaya başladı kahvemiz bayağı bir. Evet. Kahvemiz pişti. Sanırım. Evet, sinyalimizi aldık. Kapandı makinamız. Kahvemizi koyuyorum. Evet. Kahvemiz pişti. Deneyin. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için arkadaşlar. Afiyet olsun.